Herkese merhaba. Road to Glory'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün draft oynayacağız. Normal şartlarda Draft to Eto serisini bugün başlatmayı düşünüyordum. Böyle bir an kafama esti ama sonra dedim ki bu sevilen bir seri, bunu PlayStation 5'in çıkmasıyla beraber o zaman başlatalım. Bence çok iyi olacaktır. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videoları beğeniyorsanız da lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Enis Karabacak kademe 2, Eren Dişli kademe 3 abone olmuş YouTube'dan, çok teşekkür ediyorum. Enis ve Eren özelden bana yazabilirler. Telegram hesabına katılmak için Eren de istediğin zaman bana yazabilirsin. Maç atabiliriz diyorum. Twitch'ten de 2 tane Süper Lig forması çekilişi yapacağım. Kazanan 2 kişi tuttuğu takımı bana söylemesi yeterli. Evlerine direkt o Beşiktaş, Galatasaray, Fener fark etmiyor. Hangi takımın formasını istiyorlarsa direkt göndereceğim. Twitch abonelerine özel olacak. O yüzden Twitch Prime'ınız varsa kanalımda kullanabilirsiniz. Kazanma şansını kaçırmayın. 2 tane yapabiliyorum şu an. Gelecek ay daha büyük çekilişler olabilir. Takipte kalın diyorum. Twitch Prime'ı nasıl yapacağınızı, Amazon Prime'ı nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız kanalıma girip Twitch'ten chat'ine girip, Twitch chat'ine girip ünlem Prime yazabilirsiniz. Evet, öncelikle kadromu yine değiştirmedim. Kadrom yine aynı kalacak. Biliyorum her hafta böyle birkaç maçta ağlama oluyor. Bu kaçınılmaz. Çünkü ağlamadan FIFA oynanmaz. Bunu belirteyim. Eğer ağlamadan oynuyorsan bir sıkıntı vardır. Ben elimden geldiğince keyif alarak oynamaya çalışıyorum. Bakın, sabrediyoruz. 35, 29, 35, 34 görüyorsunuz, 30. Toplayabildiğim kadar topladım. Ben eminim ki bu kartların fiyatı hepsinin yükselecek. İkon SBC, ne bileyim başka bir SBC geldiği zaman bu kartlar uçacak. O yüzden alabiliyorsanız alın. Ben normal şartlarda böyle yapmazdım. Hani izleyiciyi ne bileyim keyif vermesi, kendimle oynarken keyif vermesi açısından ne bileyim Messi'li bir kadro şu an yapabiliyordum. Ama birazcık daha sabredeceğiz. Hem Messi hem ne bileyim başka birini almaya çalışacağız. Sürpriz olsun. Ama Messi'yi ben radarıma ekledim. Bu şekilde. Ve kadromuzda Mendy var. Ne yazık ki Mendy'yi koyamıyorum. Kimyası fullenmiyor. Koscielny'den birkaç şeyim var. Şüphem oluşmaya başladı. Biraz yavaş kalmaya başladı. 10K'ya aldığımız Gomez'in şu an informa olduğu için düz kartının fiyatı birazcık yükseldi. Hatta bay 140'lara kadar çıktı. Ama 10K'ya almışım ve iyi bir kart. Hani meta bir kart. O yüzden şu an satmayı düşünmüyorum ama ilerleyen zamanlarda Varane'ın fiyatı birazcık düşerse kesinlikle Mendy ve Varane'ı kadroma ekleyeceğim. 340 30 falan, 340 falan çok absürt fiyatlar. Şöyle bir kadroya Varane Mendy yapmak bence birazcık absürt olacak. Ama satılamaz Mendy'miz bizi bir adım ileri taşıdığını düşünüyorum. Evet. Kadromuz hakkında bu kadar. Çok fazla bir şey demek istemiyorum. Draft'a geçmek istiyorum. Bu sene ne yazık ki oyuna pek hala, yani ne kadar oldu çıkalı? Bayağı oldu. Bir ay olacak neredeyse ama hala istediğim oyuna erişemedim. Gameplay'im şeyim zayıf. Ceza sahası içindeki hücumum çok zayıf ama bir şekilde onu da geliştireceğimi düşünüyorum. Geçen sene bu zamanlarda RTG hesabıyla Elite 1 yapmıştık. Yanlışım yoksa bakacağız, göreceğiz. Bu arada Nakata geldi. Nakata'yı almak mantıklı mı? Sterling, Son. Ben Nakata'yı alacağım kimya için.
185 yapamadım draftı. Ne yazık ki denedim her yolu ama olmadı. Şimdi yedekten kimleri sokacağız? Son'u forvete alacağım galiba. Gabriel Jesus'u kanada alacağım. Yo nasıl yapalım? Mbappe var ya. İlk maç bakalım kadroya. Michel Bach. Premier Lig yapmış. Full manesi düşük kimya. Full Premier Lig. Defans attı. Laporte'si var. Ve Rüdiger'i var. Rüdiger'i çok severim ben. Yayınları izleyenler bilir. Evet, oyunum siyah ekranda kaldı. Bekliyoruz. Ne oluyor? Oyunum siyah ekranda kaldı. İnanılmaz bir şey ya. Ben ne diyeyim ki abi? 15K coin'i çöpe attık sanırım. Ne olur gelsin oyun ya. Böyle bir şey olamaz. Ben böyle bir şey ilk defa görüyorum. Şu şeyi çıkarıp takacağım ama onunla alakası yok. Evet, 5 dakikadır bekliyorum ve siyah ekranda kaldık. Ben gerçekten diyecek pek bir şey, ya diyecek bir şey yok. Diyecek bir şey yok. Kadromuz da çok güzeldi ama çıkacağım herhalde. Herhangi bir şey ekrana gelmiyor çünkü. Bakın ekrana bir şeyler gelip gidiyor ama galiba maçtan çıkacağım. Daha fazla bekleyemeyeceğim çünkü. 15K coin'imiz çöpe gidecek. Yapacak bir şey yok. Evet, bakıyoruz, menüye döndük ve mağlubiyeti verecek herhalde bize. Did not finish oynamadığımızı söylüyor. Ama oysa ki ben ne güzel draft kadrosu yapmıştım ve oynayacaktık. Bir mağlubiyet daha aldık. Siyah ekran hatasından dolayı. Bakalım 0 galibiyet. Draft token falan vermez herhalde. Draft token verdi. Allah. Allah. Diyecek pek bir şey yok. Bu hatasını böyle telafi edebilirdi EA anca. Draft token'ımı alıyorum ve uzatmadan hemen bir tane daha draft giriyorum. Çok saçmaydı. Çok saçma. Oo, şeye şans verelim. Hayatta seninle oynamam falan. Suarez seninle de belki oynardım ama ikisi beraber oynayınca çok sorun olmayacaktır. Kante onun açığını kapatacaktır diyorum. İnşallah şey yemeyeceğiz. Siyah ekran yemeyeceğiz ve draftı kazanabiliriz. Evet, ilk maça geçiyoruz. Bak yüklenirken yine yavaş yüklendi. Korkmaya başladım. Football Company. Ronaldo falan filan. Kante. Bakacağız nasıl oynuyor. Sağ kanat kim ya? Sağ kanat Lazzari o mu? Evet, bu sefer oyun geldi. Sıkıntı yok.
Oggi sulle tribune
Yine gelmedi. Bu ne? Aşağıdaki bug'a bak.
fanno il loro ingresso sul terreno di gioco. Fuori la voce, facciamo sentire tutto il
Şu an pause'da gözüküyorum. Baksana şuna. Aşağıdaki bug'a bak. Geri sayım yapıyor. Bak rakibim oynayamıyor bu sefer de. Bak, eminim rakibim oynayamıyor şu an. Şuna bak. Şuna bak, rakibim oynayamıyor. Aferin Zaha. Rakibim oyunu durdurmuş. Benim oyun durmamış. İnanılmaz bir şey. Bu nasıl bir şey ya? Sen şaka yapıyorsun. Bu ne abi, şaka mı yapıyorsun?
Abi ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey görmedim. Oyun dondu. Bir kez daha dondu. Oyun başlar başlamaz start'a bastım. Adamda oyun durdu. Bende oyun durmadı. Adamda oyun durdu. Bende oyun durmadı. Ve şu an oyunum bir kez daha dondu. Bugün ikinci kez oyunum donuyor. İkinci kez demin siyah ekran yedik. Ekranda bir şey yoktu. Şimdi oyunum dondu. Hiçbir şey yapamıyorum. Şaka gibi. Hiçbir şey yapamıyorum. Acilen patch gelmesi lazım. Yani bir video yapayım dedim bugüne. Ama ben bunu koyacağım. Bunu göstermem lazım size. Bu kabul edilebilecek bir şey değil. Gerçekten inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Evet, ben bu videoyu burada tamamlayacak mıyım? Bir tane Rivals'tan maç atacağım. Bir tane Rivals'tan maç. Ondan sonra videoya son vereceğim. Ama bunları kesinlikle koyacağım. Bu kabul edilemez. Gerçekten kabul edilemez. Ben böyle bir şey görmedim. Gold paket, gold paket. Açalım bari, <laughs> belki bir şey gelir. Ama şunu söyleyeyim. Şu an iki defa üst üste olması gerçekten çok absürttü. Ben böyle bir şey ilk defa görüyorum. Hani bir kere olur ama iki kere olması bayağı oyunu şu anki oyunun patch'e ihtiyacının olduğunun göstergesi. Ama bir tane Rivals'tan ya da VL'den mi girsek ya, bilemiyorum ya. Bir tane VL maçı da oynayabiliriz ya. VL maçı yapalım bir tane. Hadi VL'den oynayalım. Bir tane VL'den oynayalım. Çünkü artık çok çok sinirlendim. Bu kabul edilebilecek bir şey değil. Isınmadım da. Çok sorun olmasa gerek. İyi rakip gelirse de hayırlısı olsun artık. Kadromuz bu şekilde biliyorsunuz. Herhangi bir değişiklik yok geçen haftadan. Son 10 maçta nasılsa burada da böyle olacak. Florenzi yerine Mendy'mizi koyalım ve maça başlayabiliriz. Evet, ilk maçımız VL'deki Tex. Tex geldi. <laughs> Zaha çıkarmış kırmızı. Talisca yapmış. Ansu Fati'si var. Bales. Kiralık Trent var. Evet, herhangi bir şekilde pauza basma sakın. Sakın pauza basma. Rakibim güzel geldi. Oo, Lloris iyi kurtardı. Aferin. Huh, yedik zannettim. Rakip fena oynamıyor ilk maç. Alan Saint Maximin. Agüero vur artık. Vurdurmadı oyun. Devam, devam, devam. Sol ayağımı alacağım. Yakın direğe. Oo. Rakibimiz etten duvar ördü adeta. Agüero terse Agüero. Güzel bitirdik. Step over'ı çok kullanmam gerekiyor. Daha fazla kullanmam gerekiyor. Hep siz söylüyorsunuz step over'ı kullan diye. Ben hep fake left go right bu vücudun atma var ya. Hep böyle gösteriyorum. Onu kullanıyorum. Burada bakın doğru zamanda yapınca golü bulduk. Agüero'nun şutu fazla iyi. Şutu fazla iyi ama işte hızı ve dribbling'i bazen soru işareti. İlk yarıda 1-0 öndeyiz. Eminim rakibim counter pressure yapıyor. Topu aldığım zaman yani bitmeyen team press herhalde. Başka bir açıklaması yok. Counter pressure'da oynuyor. Yedekten şimdi Saint Maximin'i çıkaracağım. Ya millet çok iyi kullanıyor Saint Maximin'i ama ben de bir o kadar onların tersine çok kötü kullanıyorum. Yedekten canavar oyuna sokuyorum. Sol beke de Mendy'yi alacağım. Böyle değişik oyuncu değişiklikleri yapacağım. Aa, Adama Traore sağda oynasın. Lucas Moura solda oynasın. Bakalım. Yenmem lazım. İlk baştan kaybedemeyiz. Devam. KDB.
Kaleci ne yapıyor? Ben bugün ne olduğuna dair hiçbir fikrim... Ne oluyor abi? Kaleci ne yapıyor? Kaleci bug'da kaldı, fark ettin mi? Kaleci ne yapıyor? Evet, rakibim <laughs> oyundan çıktı. Ben daha saçma bir FIFA... Ya, daha saçma bir gün daha şey olmadı. Böyle bir şey yaşamadım ben. 2 tane DC yedim. Draftta. Hiç daha bir şey yapamadan. Bir tanesi siyah ekran, bir tanesi de oyunum dondu. VL maçında da görüyorsunuz kaleci bug'da mı kaldı, ne oldu, böyle bakıyordu. Anlayamadım. Evet, bu videoluk böyle olsun. Çok saçma, değişik şeylerin olduğu bir videoydu. Başlığı ne koyacağım bilmiyorum ama draft oynamak istiyordum gerçekten. Bakın draft oynamak istiyordum ama 15K coin'im bir kez daha çöpe gitti. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. İlk maçımızı kazandık verildik. Evet, dediğim gibi forma çekilişi olacak Twitch'te yarın cumartesi günü takipte kalın diyorum. Twitch aboneleri ne özel olacak. Aklınızda olsun. Videoları beğenmeyi, abone değilseniz de kesinlikle abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.